Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Bursalı Kadızade Rumi'yi tanıtmaya çalışacağım. Çağını aşan büyük bir matematik ve astronomi bilginidir. Asıl adı Selahaddin Musa bin Muhammed bin Mahmud'dur. Kadızade diye meşhur olmasının sebebi Bursa Kadısı Mehmet Çelebi'nin oğlu olmasındandır. 1337'de Bursa'da doğdu, 1430'da Semerkant'ta vefat etti. Osmanlı'nın ilk astronomu. Kadızade, Osmanlı Türklerinin ilk ve gerçek astronomudur. Osmanlı bilgin ve matematikçilerinin kıdem ve ehliyetçi en yüksek olanıdır. Eserleriyle Batı bilim dünyasında ün kazanmış bir bilginimizdir. Son derece dürüst, alçak gönüllü ve ciddi bir yaratılışa sahip olan Kadızade, Bursa medreselerinde öğrenimini tamamladıktan sonra Horasan'a, oradan da Semerkant'a gitti. Rumi denilmesinin sebebi de Anadolu'dan gelmiş olmasındandır. Molla Fenari'den ders alan Kadızade, doyumsuz denecek kadar ilim aşığıydı. Maveraünnehir ve Horasan taraflarına gitmesi de oradaki bilginlerin matematik ve astronomide ileri gittiklerini öğrenmiş olmasıydı. İlmini ilerletmek, ortaya yeni yeni eserler koymak üzere 1362 yılında Bursa'yı terk etti. Horasan bölgesine gitti. Cürcan'da Seyit Şerif Cürcani'den dersler aldı. Daha sonra Maveraünnehir bölgesine Semerkant'a geçti. Burada ilmini daha da ilerletti. Uluğ Bey'e hoca oldu. Fizik kurallarını astronomiye uyguladı. İlmi kişiliğine gelince Kadızade Rumi 15. yüzyılın başlarında matematiği astronomiye en güzel şekilde uygulayan bir bilgindir. Gerekli olan fizik kurallarını astronomiye ilk uygulayan da odur. Semerkant ve çevresinde öylesine meşhur oldu ki Molla Cami gibi devrinin en büyük bilginleri bile onu dinlemeye, ilminden faydalanmaya gelirlerdi. Uluğ Bey'e hoca oldu. Semerkant Rasathanesi'nde matematik ve astronomi dersleri okutan Kadızade, Uluğ Bey, Fethullah Şirvani ve Ali Kuşçu gibi büyük bilginler yetiştirdi. Kadızade Rumi bir ilmi heyet kurdu ve heyetin başkanlığını üstlendi. Uluğ Bey'in zicinin hazırlanmasına yardım etti. Bu zic, orta zamanın en sistemli ve en mükemmel cetveli bir yıldız kataloğu durumundaydı. Kadızade Rumi'nin verdiği eserler Batı ve Doğu bilim dünyasında uzun süre değerini korudu. Osmanlı medreselerinde de uzun müddet okutuldu. En önemli eserleri şunlardır. Muhtasar-ı fi Hisap, Hesap özeti. Matematikle ilgili bu eseri zamanının bilim dili olan Arapça ile yazılmıştır. Zamanının en anlaşılır ve faydalı bir matematik kitabıdır. Gıyasüddin Cemşid'in bir eseri üzerine yazdığı birinci dereceden çıkarma üzerine Risale adlı eserinde bir derecelik yayın sinüs değerini daha iyi ve basit bir usule sokmuş, devrinde bilinen matematik kurallarından daha ileri bir hesaplama şekliyle ortaya koymuştur.
Eserdeki trigonometrik bilgiler de zamanı için oldukça önemlidir. Risaletül Ceyb, trigonometriye dair bir eserdir. Bir derecelik yayın sinüsünü hesap etmesi bakımından önemlidir. Semerkant Rasathanesi'nin ilk müdürü olan Gıyasüddin Cemşit Kadızade'nin yalnız dostluğunu değil aynı zamanda takdir ve hayranlığını da kazanmıştır. El Mulahhaz Filheye Şerhi adlı astronomi ile ilgili eseri uzun seneler Osmanlı medreselerinde okutulmuştur. Eşkal-i Tesis adlı geometri öncüleri ve üçgenlerden bahseden eseri de oldukça değerlidir. Semerkant Medresesi'nin ilk kurucularından olması, orada ilmi bir sınıfın yetişmesini ve gelişmesini sağlaması ve çalışmalarıyla zamanını aşması Kadızade'yi ilim dünyasının unutulmazlar arasına sokmuştur.